Merhaba çocuklar. Ben Sümeyya Avcı. Mini mini birlerimin çalışkan öğretmeni. Sizlere yepyeni bir harf öğretmek için geldim. Üçüncü harfimiz bu. İlk olarak neyi öğrendik? E. Deniz yıldızımızı öğretti bize, değil mi? E'yi nasıl yapacağımızı. İkinci olarak ne öğrendik? I. Paraşütçümüz indi güzelce ve I sesini öğrendik. Bugün neyi öğreneceğiz acaba? Biraz ipucu vereyim isterseniz. Bir hikaye anlatarak başlayayım ipucu vermeye. Bir zamanlar tatlı bir aile varmış. Tontiş tontiş yanakları olan çok tatlı bir bebekleri varmış. Bu bebeklerini alarak ormanda yaşamaya karar vermişler. Çünkü çok yorulmuşlar şehrin gürültüsünden, patırtısından. Ormana yerleştikten sonra çok mutlu bir hayatları olmuş. Doğada ışıl ışıl çiçekler, kelebekler, kuşlar, böcekler. Tabii vahşi hayvanlar da varmış. Bir gün hiç ummadıkları bir anda vahşi bir kaplan gelip bu güzel ailenin anne babasını öldürmüş. Küçük çocuk tek başına kalmış. Bebeğe de zarar vermek istemiş kaplan. Ama oralardan geçen bir anne maymun bu durumu fark etmiş. Koşa koşa gitmiş, bebeği kurtarmış ve bebeği alıp kendi bağrına basmış. Çünkü çok yakın zamanda o da kendi yavrusunu kaybetmiş. Bu nedenle bu bebeği kendi çocuğu gibi büyütmeye karar vermiş. Ormandaki hayvanlar bu bebeğe Tarzan adını vermişler. Tarzan'ı hepsi de çok sevmişler. Maymunlarla yatmış, maymunlarla kalkmış, maymun gibi yürümüş, maymun gibi koşmuş. Çok güçlü bir çocuk olmuş. Gel zaman git zaman annesini babasını öldüren kaplandan intikamını almış. Ve intikamını aldığı gün kaplanı havaya kaldırarak bağırmış. Daha güçlü bağırmış. Çizgi filminde yapmışlar Tarzan'ın. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel çocuklar. Evet, bakın nasıl bağırıyor. Aa! Hikayede gördüğümüz gibi Tarzan konuşmayı öğrenemediği için tek bir harfle seslenebiliyormuş. O da bu. Aa! Gelin bu tarafa bakalım. Bir şey dikkatimi çekti. Orada ağlayan, inleyen biri mi var yoksa? Ay, adam düşmüş. Dizi kanamış galiba. Çok üzülmüş, çok acı çekiyor. Dinleyelim mi ne diyor? Ay, ah ah diyor, duydunuz mu? Evet, canı çok yanınca ne diyor? Ah ah ah. Canı yandığı için. Ergin öğretmenim, boğazım kurudu. Bana bir bardak çay verir misin? Anlatmaya öyle devam edeyim.
Aa! Aa! Ergin öğretmenim çok sıcak. Aa! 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 Yandım. Aa! Dedim değil mi çocuklar? Çünkü yandım. Benim çayımı içti Ergin öğretmen. Aa! Kızarım ama bırak soğusun. Aa! Benim çayımı kimse içemez. Aa! Evet, kızınca ne dedim çocuklar? Aa! Ağzım yanınca ne dedim? Aa! Aa! Canı yanan adam ne dedi? Aa! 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 Tarzan ne dedi? Aa! Evet çocuklar, bütün bu duyduğunuz seslerde en çok işittiğimiz ses neydi çocuklar? A. Neymiş? A. Neymiş? A. Evet, şimdi A sesinin olduğu varlıklara bakalım isterseniz. Bakalım, olmadıklarına da bakalım. Siz karar verin, var mı yok mu? Yorumlara yazabilirsiniz olanları. Olmayanları da yazabilirsiniz. Şu varlıklarda A sesi var, şu varlıklarda A sesi yok diyebilirsiniz. Ne görüyoruz? Tavuk, tavuk, tavuk. A var mı acaba? Tavuk. A var mı acaba? Kopya vermeyeceğim. Evet, bu tarafa bakalım. Ne görüyorsunuz? Yunus, Yunus. A var mı acaba? Yunus. Yunus demesek, başka bir şey desek. Yunus balığı değil mi? O bir ne? O bir ne? Balık. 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 Yunus. A var mı bunlardan birinde acaba? Düşünün, bulun. Bu nedir? Televizyon. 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 A var mı? Düşünün, bulun. Bu nedir? Aa, dil mi çıkardı o? Kalem. Kalem. Dil çıkaran kalem mi olur? Ama dil çıkaran kalem var burada. Burada bir kim var? Kim? Baba. Ergin baba. Baba. Burada kız. Ecem. Kızı Ecem. Baba. Ergin baba.
Baba. Baba.
Baba dedi Ecem ona.
Baba.
Efendim kızım. Ecem Sima. Ecem Sima. Ecem Sima.
Ecem'de A var mı?
Ecem.
Sima'da A var mı?
Sima.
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 Evet çocuklar, siz de kendi isminizde A var mı yok mu bulmaya çalışın. İçinde A olup olmadığını söyleyebilirsiniz. Mesela benim adım Sümeyya. Sümeyya.
Sonunda A var. Bakın ismimde A var. Ergin, Ergin. A yok. Ecem, Ecem. A yok. Sima, Sima. A var sonunda. A harfi kelimenin başında mı, ortasında mı, sonunda mı? Var mısınız birlikte bulmaya? Haydi bakalım. Kale, K, L, kale. A var mı? Bakalım. K, L, K, L. Evet, başında K derken A var. Devam edelim çocuklar. Çiçek, çiçek. A var mı? Çiçek. A yok. Evet, hiçbir yerinde A yok. Buradakine bakalım çocuklar. Aslan, aslan, aslan. Evet, iki tane A var. Başında as, lan derken de sonunda. Ne görüyoruz burada? Bir araba. A, ra, ba. Araba. A var mı? Var. Her yerinde A var. A başında, ra ortasında, ba sonunda. Bu resme bakalım. Koltuk, koltuk. A var mı? A, A yok. Evet, şimdi buraya bakalım. Ağız, ağız, A, hız. A var mı? Var çocuklar. A başında. Şimdi göstereceklerimde ise A var mı yok mu? Siz bulacaksınız. Bir müzik eşliğinde gelsin görsellerimiz Ergin öğretmenim. Bu ne acaba? Kim söyleyecek adını? Evet, içinde A var mı yok mu? Yorumlara yazmanızı istiyorum. Ya bu? Evet. Sen bildin. Harikasın ama kimseye söyleme. Bulup yorumlara yazsın öbürleri. Sen yazma, ipucu verme. Aferin sana. Ya bu? Evet, bu sefer de sen buldun. Harikasınız, öğreniyorsunuz. Ya bu? Çok güzel. Bu dört kelimeyi bulanlar ailesi tarafından ödüllendirilebilirler. Alkışlıyoruz.